Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Biz çok iyiyiz bugün, değil mi Resul? Şahane uyandık. Resul Ömer'le beraber ne yapıyoruz biz şimdi? Masal kitabına bakacağız. Neredeymiş değil mi Resul? Hadi bakalım masal kitabımızı bulalım. Sana masal okuyayım. Anneciğim nereye koymuştum ya? Bilmiyorum şu anda. Bakayım, pilates topumuz da orada Resul. Sana sonra pilates yapmamız da gerekecek. Şöyle dolabı açayım. Şunların arkasında olması gerek. Evet, oraya bakmam gerek. Dur önce buraya bir bakayım. Acaba burada mı bilmiyorum. Yine burayı dağıtmış, görüyor musun? Test kitaplarını buraya saklamışlar. Ben görmeyeyim diye burada değil çocuklar maalesef. Şuraya bir bakacağız. Evet çocuklar, bunları böyle buraya koydum. Yer açayım. Bakın buldum masal kitabının nerede olduğunu. Şöyle şu bizim masal kitabımızdı. Çıkartayım. Aa, bunlar ne acaba? Dosya poşetimi anlayamadım. Evet Resul Ömer. Buldum masal kitabımızı. Ben şimdi sana okuyacağım bir tanesini. Sonra artık abiler her gün sana okusun, olur mu? Hangi masal kitabını okuyalım? Hangisini okumamı istersin bebeğim? Seçelim değil mi? Bak her güne yeni bir masal. Bakalım bakalım. Ee, ben bunu çoktan aldım bebeğim. Sana da kısmetmiş okumak, gördün mü? Sen daha yokken almıştım. Şuradan seçeyim mi? Rastgele bir tane açacağım. Bakayım hangisi denk gelecek. Durun bakalım şöyle. Dur. Hangisi geldi? Karga ile tilki. Ya da aynadan korkan köpekle kediyi mi okuyayım? Dur. Hmm, hangisiymiş? Hangisiymiş bebeğim? Aa, çok başlıklarını beğenemedim. Sana göre bir tane bulabilseydim. Ee, kabuk aç bakayım Resul. Neler varmış neler. Neler varmış. Bilmiyoruz işte. Seçemedim ben bir türlü. Bakalım. Güzel bir tane bulacağız. Bence tekrar yapayım Resul. Değil mi bebeğim? Dur dediğim, dur dediğim zaman duracağım. Dur. Hangisi çıkmış? Aa, bu çok uzun bir taneymiş. Tekrar bir şansımız var. Pisicik. Pisiciği okuyalım. Tamam mı? Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Pisicik çok güzel bir kedicikti. Kahverengi beyaz tüyleri pamuk gibiydi. Koyu renkli yuvarlak gözleri ve yüzünü güzelleştiren pembe bir burnu vardı. Bütün bu güzellikleri Pisicik'i E, Pisicik'i evin gözdesi yapmaya yetiş, yetmişti. Yaşadığı evdeki herkes kısa sürede onu çok sevmişti. Herkesin ilgisi onun üzerindeydi. Ev sakinleri gelir gelmez hemen yanına gider, Pisicik'i sevip okşardı. Herkesin ayaklarına dolaşır, omzuna kadar tırmanırdı. Evin küçük çocuğu okuldan eve geldi. Resul, sana bakmaktan okuyamıyorum. Okuldan eve geldiğinde hemen e, hemen çantasını bir kenara bırakır, onunla oyunlar oynardı. İkisinin de en sevdiği oyun yumak kovalamacaydı. Bu oyunu oynadıklarında hem onlar çok mutlu olur hem de evdekiler onlara bakıp bakıp gülüşürlerdi. Bütün bu ilgi Pisicik'i şımartmıştı. Bu evdeki herkes beni çok seviyor, bensiz yapamıyor. Artık onların istediği zaman değil, benim istediğim zaman oyunlar oynayacağım. Onların istedikleri değil, benim istediğim oyun oynanacak diyordu kendi kendine. Aa, Pisicik. Ama Pisicik'in bu şımarıklığı onu sevimleş, sevimsizleştirmişti. Evdekiler artık eskisi gibi onunla ilgilenmiyor, tabağına sütünü koymayı bile unutuyorlardı. Kim gelmiş bakalım Resul? Evet, her zamanki gibi yine Meryem ya da annesi. Maşallah zilimiz hiç susmuyor onların yüzünden. Sürekli zile basıyorlar. Resul, hikayemiz yarım kaldı. Pisicik'in bu şımarıklığı onu sevimli, sevimsizleştirmişti. Evdekiler artık eskisi gibi onunla ilgilenmiyor. Tabağına sütünü koymayı bile unutuyorlardı. Hatta bir gün tüm bir gece boyunca aç kalmıştı Pisicik. O gece bütün geçmiş günleri düşündü ve kendi kendine şöyle dedi. Onlar beni bu kadar severlerken ben şımardım. Yarından itibaren yine eski günlere dönmek için elimden geleni yapacağım. Hepsinin sevgisini yeniden kazanacağım. Evet, masalımız bu kadardı. Ama sen niye hala uyumadın? Resul, benim bile uykum geldi. Ben uyumak üzereyim. Mama da yiyelim. Son kez sana bir tane daha okuyacağım. Artık yeter. Bence her gün masal günü yapalım belirli saatlerde, tamam mı? Sana her gün her gün okuyacağım inşallah, unutmayacağım. Çocuklar, siz de aldırmak isterseniz şöyle kitabın adını girerseniz Trendyol'dan bulabilirsiniz. Bir sürü içinde değişik değişik masallar var. Hem anneniz size de geceleri okur. Okumadan uyumaz, uyumazsınız. Annenize her gün okutursunuz, olur mu? Tabii ki okumayı sevenler. Okumayı sevmeyenler ne de yapsan okutturmazlar. Değil mi Resul? Bence bu kadarlık yeter. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Resul yine annesine dalmış Meryem'in. Orada ne var anneciğim ya? Hadi bay bay yap bakalım. Sen bu kadar mı çok yengeyi seviyorsun? Bay bay.